Şampiyonluk yolunda yaşanılan ağır puan kayıplarının ardından teknik sorumlu Osman Özdemir'le yollarını ayıran Düzcespor, yeni teknik adam Yavuz İncedal'la imza töreni gerçekleştirdi. Geçmişte yaşadığı şampiyonluklar ve 3. Lig deneyimiyle adından sıkça söz ettiren İncedal, imza töreninin ardından basına açıklamalarda bulundu. Yeni teknik adam Yavuz İncedal, hiçbir şey düşünmeden çıktım geldim. Düzce'de futbol kültürü çok üst düzey, geçmişten biliyorum dedi.
Hiçbir şey düşünmeden çıktım geldim. Sonuna kadar mücadele etmeyi istedim. Nereye kadar gidersek, ne kadar iyi şeyler yapabilirsek hep bunu düşündüm. Onu vermek için geldim. Tabii ki 4 maç hiçbir teknik adam şampiyonluk sözü bu aşamadan onu verme şansı yoktur. Onu veren varsa zaten eyyamcıdır. Kulüpten alacağı 3-5 kuruşu düşünür. Ben, Selahattin abi de burada. Para bile konuşmadım en son. Dedim hiç biz önce takım ne yaparız, nasıl ederiz? Ondan sonra da abi ne uygunsunuz dedim. Bu tamam. Hizmet etmeyi, buraya faydalı olmayı düşündüğüm için tereddüt etmeden çıktım geldim. Çünkü yapılan bir teklif var, davet var. Bu davete de icap etmek gerekiyor. Hepimizin şu zor dönemlerde motivasyona da ihtiyacı var. Çünkü artık gülmeye de ihtiyacımız var.